Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Akdoğan. Arkadaşlar şimdi çadırımızın arka tarafına geldim. Biliyorsunuz arka koğuş var bizim. Arka koğuş diyoruz buraya. Şimdi burada et civcivlerimiz, kazlarımız ve hindilerimiz var. Onları göstereceğim sizlere. Oy maşallah, hay maşallah. Bir bakalım bunların ne yapıyormuş. Bu et civcivleri yani arkadaşlar daha geçen hafta çekmiştim videoyu. Yani iki katına, her hafta iki katına ulaşıyorlar ya. Maşallah. Zaten yemelerinden belli. Yani bunlara yem dayandıramıyoruz da sürekli yiyorlar. Biraz önce dışarı çıkartalım dedik bunların hepsini. Hindiler çıktı. Kazlarımız çıktı. Ama bu et civcivleri içeriden çıkmıyor. Arkadaşlar bakarsanız bakın kursağına bakın, kursağına. Kursağına bakın. Yani patlayacak şekilde ya. Full dolu. Maşallah. Bunlar şu anda otuz beş günlük, kırk günlük olmaya baş, başladılar. otuz beş günlük civarındalar. Ee, altmış altmış beş günlükken çekiyoruz biliyorsunuz. altmış altmış beş günlükken yeme kıvamına geliyorlar arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar Fransız kazımız. Bunlar büyüyünce, bunlar da aldığımızda on beş yirmi, yirmi yirmi beş günlüktü. Şu anda bunlar da otuz beş günlük falan oldular. Arkadaşlar şu anladığım kadarıyla hasta. Görüyorsunuz hapşırıyor. Hadi bir daha hapşur. Arkadaşlar ben buna, bunlara biraz sonra antibiyotikli su yapayım. Sularını alayım. Çünkü bu hepsini biliyorsunuz bir, bir anda birbirlerine yayılıyor. Sadece bununla gördüm. Ne oldu bakayım? He? Yani hiç şeyden de çıkartmıyoruz arkadaşlar. Çadırdan da çıkartmıyoruz. Ama nasıl hasta oluyorlar ben anlamıyorum yani bunları. Tavuk işi zor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten zor. Yani bunun vitamini düzenli olarak vermek lazım. Aşılarını yaptırmamız lazım sürekli. Ayrıyetten biliyorsunuz bit belası var. Kırmızı bit, gece biti dediğimiz.
İşte bitlerini temizleme olayları var. Biz bunları geceleyin yakalıyoruz arkadaşlar. Genellikle kullandığım Can Hiper var. Can Hiper'i kullanıyorum. Püskürtme yoluyla. Bütün köşelere, diplere, sonra ayrıca bir de tavukların kanatlarının altına da sıkıyorum. Püskürtme yoluyla. Anca o şekilde çözebiliyoruz. Bir de ayrıca çadırın içine komple e, bir fıs fıs var. İsmini unuttum şimdi de. O da böyle mazotla karıştırıp arkadaşlar, mazot bir de o ikisini karıştırıp her tarafa püskürtme yoluyla bu ağaç ilaçlarını ilaçladığımız bir şey var. Pompalı. Onunla komple ilaçlıyorum arkadaşlar. Kazlarımız gerçekten çok güzel. Gelin bakayım. <laughs> Bunları ilk geldiğinde elime alıp seviyordum ya, bak şimdi kaçıyor arkadaşlar. Ben gittikçe bak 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 bak. Nereye gidiyorsunuz? Hı? Bak iki tanesi arkadaki küçük, ötekiler büyük. Erkek mi acaba onun öndekiler bilmiyorum. Erkekler biraz daha hızlı büyüyor bunlarda. Arkadaşlar toplamda şu anda yedi adet gurk yatırmış oluyoruz. Biraz önce de yatırdık. yedi tane gurk tavuğumuz oldu. Ee, bazıları şu anda gece çıkımları olması lazım. Civciv çıkımı. Onlara bakacağım inşallah. Civcivleri çıktıysa onları da videoda belirteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kazları biliyorsunuz. Suyu çok seviyorlar. Ne oldu ne oldu ne oldu? Suyu çok sevdikleri için bunları gündüz çıkartıyoruz dışarıya. Bir tane lehem var. Büyük bir lehem. Onun içine su dolduruyoruz. Güzel güzel oynuyorlar. Keyifleri yerine geliyor ondan sonra. Maşallah. Maşallah maşallah. Bunlar da yiyor yiyor yatıyor arkadaşlar. Et civcivleri gerçekten böyle yani. Sürekli yiyorlar. Ondan sonra hiç hareket etmeden yatıyorlar mübareklere.
Arkadaşlar bunlar da biliyorsunuz hindi. Ee, hindilerimiz şu anda yaklaşık kırk beş elli gün, hatta iki aylık falan oldular bunlar. kırk beş ile altmış gün arasında. Ee, bunların hepsini erkek diye aldık. Bakalım büyüyünce hindiler erkekleri yedi, sekiz, dokuz, on bakıma göre, yağlanmasına göre değişir. Arkadaşlar bizim arka koğuşta bu şekilde. Son durumlar bu şekilde arkadaşlar arka koğuşumuzda. Maşallah hepsine. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkartmasın arkadaşlar. Arkadaşlar tüm emekçilerimize buradan selam olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.